Annem ben küçükken, o dokuz yaşındayken bizleri bırakıp gitti. Kardeşlerim de üvey annemden üç tane, üvey annem de vefat etti. iki bin on sekizde üvey annem vefat etti. Ben bakıyorum kardeşlerime, onlarla ben ilgileniyorum. Her şeylerine, okullarına, giyimine, kuşamına, hastalığına, sağlığına ben ilgileniyorum. Allah'ım dedim bana bir Hızır yolla dedim, bir melek yolla. İşte o melek de Havva abla. Daha arkasında nece ablalarım var benim, eminim bunları biliyorum, onları çok seviyorum, teşekkür ederim. Bana bu evi yaptılar, çocuklarla bana bu rahat hayatı sundular. Allah onlardan razı olsun. Ben Havva abladan tek bir dileğim vardı, rahat bir duş alabilmek istemiştim. Ve bana o duşu da verdi. Onun için ona da çok teşekkür ederim. Ben haklarını asla ödeyemem.
Bu hikaye saha ihbarıyla geldi. Bir takipçimiz bizim mahallemizde böyle bir ihtiyaç sahibi öğrenci var, yaşam koşulları çok kötü dedi. Öğrenci ablalarıyla birlikte yaşıyor dedi. Saha teyidine geldiğimizde e, Nuriye'nin bazı cümleleri bizi çok etkiledi. Güvenli bir yuva olsun istiyorum dedi. O noktada e, öncelikle Nuriye'nin hayaline dokunmuş gibi olduk ama aslında dört çocuğun okumaya ve eğitime ulaşmasındaki barınma engelini kaldırmak istedik. Yaşam koşullarını düzeltmek istedik. Bu noktada hem Nuriye'ye hem de dört tane çocuğa huzurlu ve güvenli bir yuva inşa ettik. Yeni bir yuva sağladık onlara.
Eve geçtiğim an ağlamayacağım artık dedim. Çünkü sen bana bunu verdin.
Hiç ağlama, hiç ağlama. Çok güzel olacak her şey.
Tamam.